A K P H D P uzlaşabilir mi? H D P İstanbul Milletvekili Erol Katırcıoğlu, Kronos Haber isimli site ile yaptığı röportajında, eğer Erdoğan, çözüm yönünde bir adım atarsa uzlaşabiliriz, demiş. Bu röportajın Biden-Erdoğan görüşmesi sonrası verilmesi tesadüf değildir. Mutlaka Erol Katırcıoğlu'nun gelişmelerden haberi var ki, bu tür bir iddiayı ortaya atmıştır. Yoksa durduk yerde böyle bir iddiada bulunması mümkün değildir. Ki, bu görüşü ifade ederken H D P yönetiminden habersiz yaptığı düşünülemez. Kesinlikle H D P merkezi bu görüşü Erol Katırcıoğlu ile tartışma gündemine sokmuştur. Bilindiği üzere NATO zirvesinde Biden-Erdoğan görüştü. Görüşmede ne konuşuldu, ne konuşulmadı büsbütün olarak bilmesek de bazı konuların konuşulduğu ortaya çıktı. Biden başkan seçilmeden ve seçildikten sonra demokrasiye, hak hukuka, insan haklarına, Kürdistan sorununa ilişkin çok vurgu yaptığını biliyoruz. Bu söylemlerine karşın halen Erdoğan'ın bunca kirlenmesine karşın onu niye tercih etti meselesi kafaları kurcalayan bir mesele. Türkiye'de bunca siyasi parti ve çevre varken Biden niye Erdoğan'ı tercih etti derken Türkiye, A B D için önemli bir ülke. Ondan vazgeçmez. Şu an iktidarda Erdoğan olduğundan hareketle doğal olarak muhatabı odur. Tercih bununla sınırlıdır. Yoksa Erdoğan'ı ciddiye aldıkları yoktur. Ki, bu arada A B D, Türkiye'deki tüm siyasi çevre ve partilerle ciddi olarak konuşmuştur. A B D, politikalarına uyulması halinde destek sözü de vermiştir. Fakat mevcut muhalefet güçlerinin ezici çoğunluğu anti-A B D'ci Avrasyacı bloka daha yakın güçlerdir. Bu nedenle A B D'nin bunlara pek güvendiği söylenilemez. Bunun birçok nedeni sayılabilir. Bunların başında Erdoğan'ın daha kolay kullanabileceği meselenin bir yanı ise de esasında Erdoğan karşıtı muhalif güçlerin A B D için daha tehlikeli oldukları düşüncesidir. A B D'nin Türkiye'ye karşı bugünkü politikası Türkiye'de bir iktidar değişikliğinden öte sistem değişikliğidir. Bilindiği üzere A B D'nin Türkiye'ye yaklaşımı sadece iktidar ve muhalefet güçlerin kimin iktidara gelmesinden öte Türkiye'nin sistemiyle problemi vardır. Türkiye'yi, haydut devlet olarak görüyor ve bu sistemin değişmesini istiyor. Dünya sistemi ile uyumlu bir yönetimin iş başına gelme istemini seslendiriyor. Bu, bir istemdir ama buna çalışılmaktadır. Bunu başarır başarmaz bilmiyoruz. Ama bu çabanın sahibidir. A B D'nin elinde sihirli bir değnek yoktur. Değişin demekle değişim olmuyor. Olsaydı bunu Afganistan, Irak, Libya ve Suriye'de gerçekleştirirdi. Ama olmadı. Olması için yerel aktörlerin olması gerekir. Demokrasiyi, hak hukuku hazmeden, uluslararası değerlere uyum sağlayan aktörlerin olması gerekir. Bunu Türkiye'de bulabilir mi meselesi tartışılan bir konu. Bu politikayı beğenir veya beğenmezsiniz ama A B D'nin Türkiye'ye karşı şu an izlediği politikası budur.
Bu aşamada A B D ve müttefikleri Türkiye'ye karşı askeri bir müdahale etme politikasına sahip değildir. Böylesi bir operasyon Batı sistemin çıkarına görülmüyor. Batı'nın büyük yatırımları var, birçok alanda iç içe geçen ilişkileri var, bunlar göz önünde bulundurulmaktadır. Bir askeri operasyon ile özellikle Avrupa'nın kaldıramayacağı büyük bir mülteci akını ile karşı karşıya kalır. Bu da sistemin kaldırabileceği bir durum değildir. Bu nedenle Türkiye iç dinamikleriyle değiştirilmeye çalışılıyor. A B D ve müttefiklerinin Türkiye politikası bugün budur. Bu nasıl olacak? Bu politikada sorumludur. Türkiye'deki iktidar, muhalefet ve toplumu ile istisnalar hariç bir bütün olarak ırkçı, cihatçıdır. Kısa sürede bunun değişme emareleri de görülmüyor. İster Erdoğan iktidarı devam etsin, ister Kemalist cenah iktidara gelsin hem Anadolu toplumu, hele de Kürtler için değişen bir şey olmayacaktır. Şu an kavga esasta A K P ile muhalefet arasında sürmektedir. A K P iktidarı kaybetmemek için her yolla başvuracaktır. A K P'nin önünde iki seçenek vardır. Normal bir seçimle iktidarını korumak ki, normal dediğimiz şeffaf bir seçimden bahsetmiyoruz. Sadece uluslararası alana, bakın seçim yaptım, halk beni seçti, deyip yoluna devam edecektir. Bu arada kazanmak için tüm antidemokratik yöntemlere başvurmaktan da kaçınmayacaktır. Uluslararası hiçbir güç de buna müdahale etmeyecektir. İkinci seçeneğe gelince ülkede kaos yaratacaktır. Başta Kürtler, Aleviler ve muhalefet güçlerine çok sert bir şekilde yönelecektir. Bu kaos ortamından seçime gitmeden diktatörlüğünü çıplak olarak ilan edecektir. Bunu engelleyecek bir iç dinamik de yoktur. Fakat bu koşullarda A B D ve müttefiklerin bunu kabul etmesi düşünülemez. O koşullarda ilişki nasıl bir seyir izler bilmiyoruz ama sorunlu bir süreç olacaktır. Kürtleri saymasak Erdoğan ve karşıtlarının bir bütün olarak demokrasiden çok uzak güçler olduğu Biden ve ekibi tarafından kabul görülüyor. Bu siyasal iklime rağmen A B D, Türkiye'den vazgeçmeyeceğine göre ehveni şer olarak kimi daha kolay kullanabileceği hesabıyla her ne kadar muhalif güçlerle konuşulsa da esasta şu an muhatabı Erdoğan'dır. A B D'nin Erdoğan'dan istemleri vardır. Kendilerine sunulan uzun bir istem listesi var. İlk etapta kendilerinden istenen içte, A B D karşıtı güçlerle yolunun ayırmasını, dışta, Çin, Rusya, İran'dan uzak durulmasını, Kürdistan sorununun dünyanın kabul edeceği bir düzeyde çözümü istenmiş. Ve liste uzayıp gitmiş. Erdoğan bunların ne kadarını yapabilir, neye gücü yetebilir bilmiyoruz. Fakat iktidarda kalabilmesi için bunları yerine getirmeye çalışacaktır. Ev ödevi olarak önüne konulan sorunları çözdükçe de A B D, Erdoğan suç dosyalarını açmayacaktır. Çünkü A B D'nin elinde Erdoğan'ı, ailesini ve çevresini mahvedecek kozlara sahiptir. Erdoğan da bunları bildiği için mümkün olduğunca A B D'nin istemlerini yerine getirmeye çalışacaktır.
Meselenin diğer boyutu, bu süreçte Erdoğan'ın içte yeni ittifak güçlere ihtiyacı var, çünkü A B D tarafından önüne konulan ev ödevleri şimdiki ittifak güçleri ile yerine getirmesi mümkün değildir. Bu nedenle onlarla yollarını ayırmaya çalışacaktır. Başta Avrasyacı kesim olmak üzere M H P'den kurtulmaya çalışacaktır. Bu durumda bu aşamada tek başına iktidarda kalamayacağına göre yeni ittifak güçleri bulmak zorunda. Ortada uzlaşabileceği birçok güç var, Deva Partisi, Saadet Partisi, İyi Parti veya bu partiler içindeki muhalif kanatlarla ve en başta da genelde Kürtler, özelde H D P ile uzlaşabilir. Bu saydığımız güç odakları ve partilerle nasıl anlaşır bilmiyoruz ama bu konuda girişimler var. Kürtlerle, daha doğrusu H D P ile anlaşabilmesi için yeni bir barış sürecine ihtiyaç var, bunun için de gereken bazı adımları atması gerekecektir. İlk etapta Kürtlere yönelik sürdürdüğü operasyonlara son vermesi gerekecektir. H D P hakkında süren kapatma davasının durdurulması gerekecektir. Zindana atılan birçok Kürt siyasilerin serbest bırakılması gerekiyor. H D P de bu koşullarda hükümete girmeden dıştan destek verebilir. Uzlaşının temeli ancak bu zeminde atılır. Bu bir ihtimaldır. Olur veya olmaz bilmiyoruz. Bunu ileriki süreçte göreceğiz. Anadolu toplumunda bunca ırkçılığın geliştiği, Kürtler ile Türklerin kutuplaştığı bir ortamda bu nasıl sağlanacak meselesi kuşkusuz büyük bir sorun. Erdoğan, iktidarını korumak için Kürtler ile uzlaşma niyeti olsa bile kendisini destekleyen ırkçı ve cihatçı kesimin bunu ne kadar hazmedeceği ayrıca bir sorun. Dahası bu sorun H D P destekleyicileri açısından da büyük bir sorun. Bunca katliama rağmen bunu sineye nasıl çekeceği ayrı bir sorun. Bunlar aşılamaz mı? Aşılması zor olsa da hem Anadolu toplumu ve hem Kürtlerin bir soluk alma ihtiyacı var olmasının yanı sıra hem Erdoğan ve partisinin, hem H D P'nin mevcut açmazdan çıkması için buna ihtiyaç duyulmaktadır. Bu nedenle geçici bir uzlaşı sağlanabilir. Uzlaşı çerçevesi ne olur şimdiden bilmiyoruz ama bunun bir yolu bulunur. Bu süreçte bu yapılırsa Erdoğan iktidarı devam eder ve Kürtler bir nefes alır. Kürtlerin buna çok da ihtiyacı var. Bu arada şuna vurgu yapmakta fayda var, eğer bu olursa Erdoğan ve partisi demokratik mi olur? Diktatörleşmekten vaz mı geçer? Soygun sistemi terk mi edilir? Kuşkusuz hayır. Yanı sıra bu uzlaşı ile Kürtler teslim mi olunmuş olur? Kuşkusuz bu da değil. Sadece bu süreçte her iki taraf geçici bir nefes alır. Kürtlere gelince kendini toparlar ve geleceğe hazırlanırlar. Böyle bir süreç başlarsa biz bunu destekleriz. Erol Katırcıoğlu'nun söz konusu açıklaması sonrası kimi çevreler ki, bunların başını Kemalistler çekiyor hemen karşı çıkma pozisyonuna geçtiler. Eğer böyle bir uzlaşı olursa H D P Türkiye demokrasi güçlerin desteğini alamaz gibi bir gerekçe ile sahne aldılar. Sanki ortada bir demokrasi gücü var da. Kimdir bu demokrasi güçleri? Demokrasi güçleri dedikleri tamamına yakın Kemalist. Kürt milli mücadelesini rayından çıkarmak için Kürt milli mücadelesine monte edilen devletin özel yetiştirmeleri.
Misak-ı Milli'nin bekçileri, iflah olmaz Kürt millet düşmanları. Bunlar mı demokrasi güçleri? Kürtler bunlardan ne kadar uzak durursa o kadar karlı çıkarlar. Çünkü Kürtlerin sırtındaki kamburlardır. Her şeyden önce Kürtler sırtındaki bu kamburlardan bir an evvel kurtulmalıdırlar.